Değerli müdürlerim, hayırlı günler diliyorum. İsmim Murat Motor, Edremit İlçe Milli Eğitim Müdürlüğü, İş Yeri Sağlık ve Güvenlik Birimi, İş Güvenliği Uzmanıyım. Bugün e, müdürlerime E Ç B S sisteminde görev değişikliği olan okul müdürlerimiz için e, yetkili değişikliği başvurusu işlemlerini anlatmaya çalışacağım. Malumunuz üzere e, bir ve bir, bir buçuk yıl önce E Ç B S sistemine tüm okullarımızın kayıtları yapıldı. Temel seviye sıfır atık belgeleri alındı. Ancak bu yıl e, bizden üst kurum, üst birim tanımlama işlemleri yapılmamı, yapılması istendi. Eski okul müdürlerimiz, sisteme kayıtlı olan okul müdürlerimiz E-Devlet şifreleriyle bu işlemleri yaptılar. Ancak görev yeri değişikliği olan okul müdürlerimiz e, sıkıntı yaşıyorlar. Çünkü yeni gittikleri okulda sistem onlara tanımlı olmadığı için bu işlemi yapamıyorlar. Bazı okullarımızın e, bilgileri hala eski müdürlerinin üzerinde olduğu için bu işlemlerin sağlıklı bir şekilde yürütülmesi için yeni giden okul müdürümüzün sistem üzerinden yetkili değişikliği başvurusu yapması gerekiyor. Şimdi e, öncelikle yeni atanan okul müdürümüz kendi yeni okulunda kendi E-Devlet şifresiyle E Ç B S sistemine E-Devlet girişiyle giriş yapacak. Giriş yaptığında karşısına şöyle bir ekran gelecek. Bu ekranda sol taraftaki menüde Hesap Firma Kurum bölümüne tıklıyoruz. Karşımıza şöyle bir ekran geliyor. Bu ekranda sağ üst köşede yetkili değişiklik başvurusunu görüyoruz. Buraya tıklıyoruz. Buraya tıkladığımızda şurada vergi numarası diye bir ibare var. Yetkilisi olunan hesabın, yani okulumuzun, müdürümüzün yeni atandığı okulun vergi numarasını buraya giriyoruz. Okulumuzun vergi numarasını yazdıktan sonra hemen altında şu kısımda yetki belgesi dediğimiz bir yer. Başvuru yaptığınız hesap için yetkili olduğunuz yetkili olduğunuzu gösteren belgeyi yazıyı yükleyiniz diyor. Bu e, okul müdürümüzün atama kararnamesi veya e, görev başlama yazısı olabilir. Burada dosya seç deyip dosyamızı buraya yüklüyoruz. Atama kararnamesi veya işte görev başlama yazısı. Yalnız bu yükleyeceğimiz e, belgenin mutlaka P D F formatında olması gerekiyor. Ben şimdi okul müdürümüzün e, atama kararnamesini P D F olarak e, masa üstünde dosyamı kaydetmiştim. Şimdi oradan buraya dosyamı yüklüyorum. Dosya seçten Şurada masa üstündeki E Ç B S dosyasında yüklediğim atama belgesini çift tıklıyorum. Buraya atama belgesi olarak dosyamız geliyor. Akabinde başka herhangi bir yere yükleme yapmamıza gerek yok. Akabinde hemen sağ alt köşede başvuru formu oluştur alanını tıklıyorum. Evet, yetkili değişiklik başvurunuz alınmıştır diye bir uyarı geliyor ve şöyle bir form karşımıza çıkıyor değerli müdürlerim. Burada Entegre Çevre Bilgi Sistemi yetkili değişikliği başvuru formu, Çevre Şehircilik İl Müdürlüğü'ne diye başvuru numarası var. Kurum bilgilerimiz var. Bunları kontrol etmemiz gerekiyor. Evet, burada okul müdürümüzün adı, soyadı, tarihi ve imza bölümü var. Biz bu belgeyi e, imzaladıktan sonra e, sisteme yüklediğimiz atama kararnamesi veya göreve başlama yazısını fiziki olarak alıyoruz. Çevre Şehircilik İl Müdürlüğü'ne e, sıfır atık birimi e, birimine gidip bu belgeyi veriyoruz. Arkadaşlar bu iki belgeyi, başvuru formu ve atama belgesini aldıktan sonra sistem üzerinden e, okula sizi tanımlıyorlar. Bundan sonra tüm işlemlerimizi okul müdürümüz e, devam ettirebiliyor. Bu anlattığım yetkili değişikliği başvurusuydu. İşlemler e, bundan ibaret. Tüm yeni atanan okul müdürlerimizin kendi okuluna kendisini tanımlaması için bu işlemi yapması gerekiyor. Herkese hayırlı günler, hayırlı mesailer diliyorum.